Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutumda ne var challenge oynayacağız arkadaşlar. Önümüze iki tane kutu gelecek ve o kutuların içinde ne olduğunu bilmeye çalışacağız arkadaşlar. En kötüsü onun içindekileri yiyeceğiz. Bilmiyorum kötü bir şey çıkacak mı? O kadar kötü bir şey evimizde yok. Olmamadığını da şükrediyorum şu an. Annem babam evde yok. Annem orada bizi çekiyor arkadaşlar. Annem de yanımızda, annem kutularımızı koyacak ve o zaman videomuza geçelim. O zaman annem kutuları getirsin.
Annem.
Arkadaşlar şimdi kutularımızı açma zamanı, o zaman birlikte. 1, 2, 3.
Ben açtım.
Arkadaşlar ya toprağı daha güzel çıkmış. Bana bir tane bal şöyle. Şimdi arkadaşlar bunları yiyeceğiz.
<laughs> Şimdi şimdi.
Toprağa bir kaşık getirelim o zaman, bir saniye.
Ay kötü çıktı bana.
Tamam.
Ay kötü çıktı bana.
İkimize de küçük kaşık getir. Evet, sen şimdi bir alacaksın, ben de bir alacağım, tamam mı?
Tamam.
Bir açalım sana şunu.
Babamı da ne be? Ben iyiyim pişirsin.
Acık al, acık küçücük almalısın, tamam. Ye bakalım ondan şimdi. Arkadaşlar ben böyle sade balı hiç sevmem ama yemek zorundayım maalesef.
Ben seviyorum baba.
Arkadaşlar toprak çok sever, bir aldım birazcık. Yiyeceğim şimdi.
Bu
Arkadaşlar göstereyim size bir şöyle aldığımı.
Ben de alabilirsin istersen. Ben de alabilirim.
Çok güzelmiş arkadaşlar, bu da güzelmiş. O zaman ikincisine geçelim. Bunları.
De başlayayım ben de.
Yine koyuyoruz.
Bunlar ne burada?
Abi kışımı da koyayım.
Buraya koy bakalım. Sihirle gitsin onlar. Koy bakalım. O zaman bir dahaki videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi babam koydu ve bakalım, hadi 1, 2, 3.
Ya.
Arkadaşlar.
Bence bu çıktı.
Buna bakar mısınız?
Ben
Şurup. İçeceğim galiba.
Hayır.
Videom olsa içeceğim yani, zorundayız bak video için.
Bozulmuş zaten, saçmalama.
Arkadaşlar o zaman biz içip geliyoruz. Evet arkadaşlar zor olsa da içtik ve şimdi ikinci rounda geçiyoruz.
Bunlardan koy.
Evet arkadaşlar şimdi babam yenisini hazırladı ve bakacağız. Muz!
Bunu içmem lazım.
İçme, içme, içme.
İçeceğim, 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 içeceğim.
Evet arkadaşlar yiyoruz.
İçme.
İçeceğim.
İçme.
İçeceğim.
İçme.
İçeceğim. İçeceğim, içeceğim, içeceğim. İçeceğim, içeceğim, içeceğim. Bana ses çıktı.
O zaman arkadaşlar devam ediyoruz biz yemeğe.
Ben sütü içmem lazım hemen. Ben sütü içmem lazım hemen. Sütü içmem lazım.
Evet iç. Arkadaşlar büyük yiyorum. Çünkü hemen bitsin diye.
Ben içmem lazım sütü.
Hepsini içme Toprak.
Bu masası bura. Güzel.
Hı. Ama arkadaşlar ikinci roundda görüşürüz.
Ben
Evet arkadaşlar ikinci roundda karşınızdayız diyelim.
açtım.
Toprak açtı. Arkadaşlar bu ne? Patlamamış mısır. Patlamamış mısır.
Bana bu çıktı.
Arkadaşlar tamam, bundan bir tane tane yemeye çalışacağım tabii ki de. Ama bir yalamalıyım çünkü oyunun kuralı bu. Yalamazsam kaybederim.
Ben süt içmem lazım.
Evet. Hadi Toprakçım sen ye.
Ben sütmüşüm ama.
Evet.
Üstüme süt sütmüşüm.
Hadi Toprakçım sen ye. Bakalım bir tane. Ben yiyeceğim. Ve arkadaşlar bunun
Ben süt içmem lazım. İçmem lazım sütü.
arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar Toprak sütünü almaya gitti. Sütünü çok içecekmiş. İçecekmiş öyle istiyor. Ve o sırada biz bunu açalım. Açamadım arkadaşlar ya. Kutusunu da yırtamıyorum. Çünkü yapıyoruz yani bunu. Hepsini yemeyeceğim. Açtım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu arada bunun ödül ve cezası var. Bunları yemezsek şu ana kadar hepsini yedik. Bu yenmez. Arkadaşlar bu yenmez. Allah korusun boğuluruz. Bakar mısınız şu ufacık parçaya? Isırırım. Bayağı bir sert. Görünüşünden bayağı sert. Hani arkadaşlar bu neden bence böyle olduğunu ben şu an anlamış bulunmaktayım. Çok konuşuyorum yine ama konuşacağım. Videoda arkadaşlar şöyle hani mısır olur ya böyle yeri tamamam diye. Onların mısır taneleri çok benzemiyor mu? Aynı hali bakın. Şöyle göstereyim size. Aynı hali. Ve arkadaşlar şimdi Toprak'cığım sen gofretten bir tane yemelisin.
Yemeyeceğim.
Tamam. O zaman arkadaşlar ikincisinde görüşürüz. Evet arkadaşlar bütün kutularımıza geldik.
Şimdi
Üçüncü, dördüncü kutularımıza geldi ve şimdi saydıysanız ben saymadım arkadaşlar. Kaçıncı kutumuzu bilmiyorum. Üçüncü kutumuz, dördüncü kutumuz var arkadaşlar. Dördüncü kutumuzu açıyoruz.
açıyoruz. Açıyoruz.
Açıyoruz.
Ciddi ciddi.
Arkadaşlar böyle bir haksızlık olamaz.
Ben de bu çıktı.
Çünkü biliyorum.
Ben ciddi.
Ben şimdi bunu nasıl yiyeceğim? Aslında toprağın da bir bakımdan kötü ve toprak bunu yiyemiyor. Ben nasıl yiyeceğim?
<laughs> Yiyor musun ki benim?
Bir dene sen de. Hayır öyle yeme, öyle yeme. Arkadaşlar ben bunu TikTok görmüşüm. Şöyle mesela bir tane bunu alıyorsunuz. Toprak yiyemez, yutma sakın, tamam mı? Çıkar onu. Arkadaşlar böyle boynum ağrı diyorsun. Sonra bunu...
Şöyle şu an yiyorum ben.
Boynuz kuralı da oluyor arkadaşlar. Bunları asla yemeyin. Siz de yemeyin. Sonra kötü örnek olmayalım çocuklara. Asla yemeyin arkadaşlar. Sen de çıkar Toprak.
Taktım.
Şimdi sen de çekirdeğini ye. Ver onları bana.
Yok. Aslında var da.
Tamam yedin sen onları artık. Şimdi arkadaşlar toprağın çekirdeğini yiyeceğiz ve ben bundan iki tane yemek zorundayım. Çünkü o kadar yemeyecek bir şey değil. Şu kaşıklarımızı.
Bunu yiyeceğiz.
Gördüğünüz gibi birinci round'dan kalma kaşıklarımız.
Ben yiyemem ki bunu. Yiyemem ki.
Maalesef Toprakçım yemek zorundasın.
Yemem.
Sen ısır. Isır. Tamam. İçine alıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle size de göstereyim. Bunu ye bakalım. Yedi. Arkadaşlar o zaman ikinci round'a geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar ben bundan bir tane daha yiyeceğim.
Hep ben yiyeceğim. Ben yiyeyim.
Tamam dur. Benim şey. Ay çok kötü bu arkadaşlar. Ben bunu hiç yemeyi sevmiyorum zaten. Toprak yedi. Ama geçelim.
Ben yedim babam.
O zaman arkadaşlar geçelim.
Ben bu
Evet arkadaşlar 5.
diştirmek ister misin?
Evet, arkadaşlar Toprak kutularımızı değiştirmek istiyormuş. Bir değiştirelim o zaman. Bilmiyorum arkadaşlar bununkinden ne ses geliyor acaba? Hadi o zaman başlayalım 5.
Ben aşağıda.
turu.
Almışım.
Arkadaşlar bana güzel bir şey çıkmış ve ben bunu şu an yemek zorundayım. Bir parça alalım yine de.
Ben yemez senin
Toprak.
Yoğurt. Arkadaşlar bu yenebilir bir şey olduğu için birazcık yerim yani yarısını falan yerim.
Hadi seni yiyeyim sana. Hadi kutu. Koyuyoruz ya.
Arkadaşlar öbür turda görüşürüz.
Açtım.
Evet arkadaşlar şimdi 6. tura geldik ve açalım hadi bakalım neler varmış. Arkadaşlar bu ne?
Kula.
Bir bakalım. Kola mı?
Kula. Evet.
Evet arkadaşlar kola gibi. Kola gibi kokuyor.
Bana da bu çıktı.
Toprağınki ne? Bakayım.
Kudici. Kudici bu.
He, arkadaşlar bu kiraz şeyi. Kiraz arkadaşlar böyle sulu olur ya, meyveler yaparsınız. Çok sağlıklı bir şey. Arkadaşlar kiraz işte çok içmeyelim arkadaşlar, çok zararlı, onunki zararlı. Tabii ki de sen içebilirsin. O zaman öbürküsüne geçelim. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Sen de kapat.
Koyalım.
O zaman devam edelim.
Başka? Devam edelim. Açtım.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir turumuza geldik ve o zaman açalım.
Açtım.
Arkadaşlar bakın, böyle bir haksızlık olmaz. Bana komplo kuruyorsunuz siz.
Ben size gitti.
Bana komplo kuruyorlar arkadaşlar.
İçmem. Ben.
Toprağın ne içeceğiz? Hadi bakalım, sen su iç. Su sağlıklıdır arkadaşlar. Ben de içeyim mi? Toprakçığım, ben de içebilir miyim suyundan?
İşi bilsin. Ben işim.
Ah. Tabii arkadaşlar, bu sudan hepsini içmiyoruz. Ben içeyim. Bu arada az az içiyoruz. Kusura bakmayın. Evet tabii. Şimdi sıra bende. Ben bunu yemek zorundayım tabii ki her zamanki gibi.
Ben yemem. O senin yiyeyim.
En azından arkadaşlar bir tane ben ısırmak zorundayım yani. Tabii gülme. Tamam mı? Bak ben de çıkarıyorum.
Tamam dedi.
Arkadaşlar çok tehlikeli aslında ama
Tuttum ben.
ısırıyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman diğer turumuza geçtik. Şunları kırıp da koyalım bari.
Abi şunu da bunu da abi.
Evet arkadaşlar, diğer bir turumuza geçelim.
Ben açmıştım baba.
O zaman kapatalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi 7. turumuzdayız. Çok korkuyorum arkadaşlar. Yine kötü bir şey çıkacak diyorum. Bir dakika sağlayalım. Değişelim mi?
Hiçbir yere.
Tamam. O zaman başla o zaman. Aa, burası kırılmış. Hadi o zaman arkadaşlar açıyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar toprağa ne çıktı göstereyim. Toprağa sağlıklı şeyler çıkmaya devam ediyor. Ben seviyorum yani çerez. Açamıyoruz. Arkadaşlar ben o zaman açıp geliyorum.
Abla bu.
Evet arkadaşlar, şimdi toprağın şeyini yiyeceğiz. Ben üzümlerden yiyeceğim toprak. Yiyebilir miyim?
Ben yiyeyim ben. Sonra son ye.
Ha. Arkadaşlar toprak video bitmesini istemiyor. Ben kendi şöyle bir kek çıktım. Bu kekin tarihi geçmiş galiba. Bayağı ben duruyor arkadaşlar bu kek bence.
Yemez lazım onu, yemez lazım.
Yemem lazım. Aslında küçük ısırık alabilirim.
Evet, yemez lazım onu.
Yemem lazım.
Evet, yemez lazım.
Arkadaşlar bir de fıstıklı istemiyorum ben bunu ya. Ufak bir şey parça alsam şöyle içine. Sen de al.
Ben istemiyorum ki.
Sen de al.
Ben istemiyorum ki.
Tamam arkadaşlar. Öbür kutumuzda o zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olun. Hala abone değilsiniz ama. Abone olun arkadaşlar. O zaman görüşürüz.